Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf Y K S üç e, A Y T S O S bir tarih sorularının çözümüyle beraberiz. yirmi beşinci sorudan itibaren sorularımız başlamakta. yirmi beşinci soruya baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin Safevilerle yaptığı mücadelelerde jeopolitik, ekonomik ve dini faktörlerin etkili olduğunu söyleyen bir tarihçinin bu ifadesini amaçlarından hangilerini kanıt olarak göstermesi beklenebilir? Arkadaşlar, Anadolu'da yayılan Şii propagandasını önlemek dinidir. Bunu söyleyebiliriz. Doğu ticaret yollarının kontrolünü ele geçirme, yani İpek yolunun bir kısmında hakimiyet kurmak ekonomiktir. Kafkasya'yı ele geçirerek Hazar Denizi'ne ulaşmak e, jeopolitiktir arkadaşlar. E, buna göre cevabımız bir, iki ve üçüncü öncülün yer aldığı Edirne şıkkı olacaktır. yirmi altıncı sorumuz Osmanlı ordusunun ikinci Viyana kuşatmasında başarısız olmasında tek merkez etrafında savunma yapılamaması, ateşli silahlar kullanan Avrupa orduları karşısında hafif topların ateş gücünün yetersiz kalması ve askerlerin daha çok ganimet hırsıyla hareket etmesi gibi nedenlere bakılarak çıkarımlarından hangisine ulaşılabilir? Lojistik ve organizasyon sorunlarının yaşandı. Evet, buna ulaşabiliriz. Askeri disiplin sağlanamadı. Evet, ulaşabiliriz. Ganimet hırsıyla hareket etmeleri. Batıdaki askeri teknolojilerin gerisine kalındığı. Evet, Avrupa orduları karşısındaki hafif topların ateş gücünün yetersiz. Yani Avrupa orduları Osmanlı ordusuna göre daha teknolojik olarak ileride olduğunu bu bize söylüyor. Buna göre Osmanlı'nın ikinci Viyana kuşatmasında başarısız olmasında bir, iki ve üçüncü öncülde yer alan bütün e, e, gelişmelerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. E, bundan dolayı cevabımız Edirne olması gerekiyor. yirmi yedinci sorumuz Karlofça Antlaşması'ndan sonra Osmanlı dış siyasetinde yaşanan aşağıdaki değişmelerden hangisi mevcut toprakların korunmasına dış desteğe ihtiyaç duyulduğunun göstergesi olarak kabul edilemez? Dış desteği arkadaşlar, Avrupa'nın desteğini alacağız. Denge siyaseti, müzakereler yoluyla anlaşmalar, kapitülasyonları genişletme, konjonktürel ittifaklar dış destek bulmak için başvurulan yollardır. Ama askeri ıslahatlara öncelik verilmesi Osmanlı'nın kendi çabasıyla kendisini e, Ne yapması? E, kendi durumunu düzeltmeye e, çabalama çabasıdır. Bu dış destekten, yani başkasından destek alarak yaptığı bir gelişme değildir. Kendi askeri e, yapısını yeniden düzenleyerek, iyileştirmeleri yaparak ayakta kalması dış değil iç fonksiyonuyla alakalı bir durumdur. Bundan dolayı cevabımız Bursa olması gerekir. yirmi sekizinci sorumuz. Buna göre Yeni Çağ Avrupa'sında aşağıdaki gelişmeler hangisi görülmesi beklenemez? İspanyol kaşifler Amerika kıtasındaki eski uygarlıkların hazinelerini yağmalayıp altın ve gümüş eşyalarını eriterek İspanya'ya taşımışlar. Kıtanın yer, yerlilerini ise işgal ettikleri bereketli topraklarda ve madenlerde çalıştırmışlar. Yani köle konumuna getirmişlerdir. Yani gittikleri yeri de Avrupalılar sömürmüştür arkadaşlar. Buna göre sömürge imparatorluklar kurulur. Köle ticareti yaygınlaşır. Merkantilist, para kimdeyse güç onda anlayışı doğar. Denizlerde küresel ölçekli bir mücadele başlar. Çünkü sömürge e, imparatorlukların yapısında bu var. Ama Atlas okyanusları önemini kaybetmesi söz konusu değil. Tam tersi okyanuslar önem kazanacaktır. E, çünkü coğrafi keşifler e, ticaretin ve e, e, at, okyanuslara kaydığı, özellikle iç denizin, yani Akdeniz gibi iç denizin önemini e, yitirdiği bir süreçtir. Bundan dolayı Atlas Okyanusu limanlarının önemini kaybetmesi ifadesi yanlıştır. Tam tersi e, önemi artacaktır demek doğru olacaktır. Bundan dolayı cevabımız Denizli olması gerekir. yirmi dokuz arkadaşlar bir harita okuma sorusu. Karlofça ve Pasarofça Antlaşması'na göre Osmanlı Batı sınırının gösterildiği haritalara bakılarak değerlendirmelerden hangisi yapılamaz? Osmanlı Belgrad hakimiyetini kaybetti. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar birinci haritada Belgrad Osmanlı'dayken ikinci haritada Belgrad elden çıkıyor. Buna ulaşabiliriz. Avusturya'nın Doğu Avrupa'daki tek egemen güç haline geldiği. Avusturya'nın Avrupa'da e, tek egemen güç olduğuna dair herhangi bir veri yok. E, gördüğünüz üzere Macaristan, Podolya, bu tarafta yine aynı şekilde diğer devletler var ve buna ulaşmak mümkün değildir. Ee, Osmanlı Devleti'nin Karlofça Antlaşması ile kaybettiği toprakların bir kısmını e, geri aldı. E, evet, buna da ulaşabiliriz. E, işte Mora'ya bakıyorsunuz. Mora'yı Karlofça'da kaybetmişiz. Ama Pasarofça'ya bakalım arkadaşlar. Mora'yı geri almışız. Buna da ulaşabiliriz. E, buna göre ulaşamadığımız, yorum yapamadığımız öncül ikinci öncül, yani Bursa olması gerekiyor.
otuzuncu sorumuz Osmanlı bilim insanları ve sanatçılarının Rönesans'ı takip etme ve bunlardan yararlanma ihtiyacı duymamalarında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulamaz? Arkadaşlar burada şu ayrıntıyı bilelim. Rönesans özellikle Osmanlı on altıncı yüzyılında yani yükselme dönemine denk gelmektedir ve Osmanlı zaten zirvede. Bundan dolayı Rönesans ve benzeri gelişmeleri takip etme gereği duymuyor. Kendisini Avrupa'dan üstün ve ileride görmektedir. E buna göre devleti ve toplum baskı altında tutan kilise benzeri bir vesayet kurumu Osmanlı'da oluşmamıştır. Bilim ve kültürel anlamda ileridedir. Medreselerde dini ve pozitif bilimler gerçekten birlikte okutulmakta. Hükümdarların ulema ve bilimsel çalışmaları desteklediği görülmüştür. Ama Beşik ulemalığı anlayışının benimsemesi daha sonraki bir süreçte ortaya çıkıyor. Alimin e, çocuğu alimdir anlayışı. E, bu e, Rönesans'ı takip etmeme nedeni değildir. E, bu daha sonraki on yedinci yüzyılda ortaya çıkan bir süreçtir. Hatta bu e, Beşik ulemalığı Osmanlı'nın e, bilimde sanattaki e, gelişmiş, gelişmişliğini engelleyecek, gerilemesine sebep olacaktır. E, cevabımız e, Adana olması gerekiyor. Evet, otuz birinci sorumuz on yedinci yüzyıldan itibaren Avrupalıların askeri ve askeri teknolojilerini geliştirerek savaş ve savunma stratejilerini değiştirdiklerine aşağıdakilerden hangisi kanıt gösteremez? Savaş ve strateji e, ve savunma alanında değişiklik yaşadıklarına, sınır boylarında müstahkem mevkiler ve kaleler inşa etmesi savunmada bir strateji, strateji değişikliğine kanıttır. Saf düzende ateş taktiğinin geliştirilmesi askeri bir tabirdir. E, bu e, silahların gelişmesiyle, teknolojinin gelişmesiyle yaşanan bir e, durumdur. E, kare şeklinde e, derin piyade dizilişlerinin uygulanması yine söylenebilir. E, bir değişiklik. E, savaş sırasında kullanılan kolay hafif sahra toplarının yapılması yine teknolojik bir gelişmeden dolayı. Fakat C'de kuşatmalar yerine meydan savaşlarına ağırlık verme söz konusu değildir. Savaş teknolojisi gelişiyorsa arkadaşlar orada meydan savaşı artık ikinci plana düşecektir. E, bunun yerine e, özellikle siper dediğimiz, e, menzil dediğimiz kavramlar ön plana çıkacaktır. Yani savaş teknolojileri arttıkça artık askerler kendisini daha çok geride, silahlar ön plana çıkacaktır. Bundan dolayı C'ye ulaşmamız mümkün değildir. Cevabımız Ceyhan olacaktır.
otuz ikinci sorumuz, buna göre sürsat bedeli ile ilgili çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Ee, sürsat bedeli neymiş bakalım bir. Askeri birliklerin ihtiyaç duyması halinde reyanın elindeki un, koyun eti, yağ, bal gibi yiyecekleri, arpa, saman gibi hayvan yeminin ve yakacağının devletin belirlediği fiyatlar üzerinde orduya satması. E, demek ki devlet olağanüstü bir durumda e, halktan e, belirlediği fiyat karşılığında e, askerin ihtiyaçlarını karşılama e, yoluna gidiyor. Buna da sürsat bedeli diyoruz. İltizam sisteminin yaygınlaşmasına neden oldu. Hayır, iltizam toprakların beş yıllığına kiralanması. Bunun sürsat bedeliyle verilen açıklamayla bir alakası yok. Lojistik destek sağlamak amacıyla alındı. Evet, sonuçta askerin ihtiyaç duyduğu geri hizmet farkındaysanız. Olağanüstü durumlarda evet askeri birlikler ne zaman buna ihtiyaç duyuyor? Savaş anında, kıtlık anında. Bu da olağanüstü durumun varlığına kanıttır. Yani cevabımız Denizli olması gerekir. otuz üçüncü sorumuz, Yeniçeri isyanlarının yaşanmasında aşağıdakilerin hangisinin etkili olduğu söylenemez. E, ulufeler yani maaşlarını düşük akçelerle alması, ocağa devşirme kanununa aykırı asker alınması, çıkarı zedelenen bazı devlet adamlarının Yeniçerileri kışkırtması, ocak devlet içindir anlayışı Yeniçeri isyanlarının sebebidir. Ama Ekber ve Erşat e, veraset yasası ve hanedanlık e, sistemiyle alakalıdır. Hanedanın en yaşlı ve e, olgun olanın e, başa geçme yasasıydı. E, yani bir nevi taht kavgalarını e, taht kavgalarını engelleyen bir gelişmeydi. Buna baktığımız zaman cevabımız Adana olması gerekiyor arkadaşlar. otuz dört ve son sorumuz, Avrupa'nın geleceğini görüşmek ve Fransız ihtilali sonrasında sarsılan monarşilerini yeniden güçlendirmek amacıyla Avusturya Başbakanı Kont Metternich'in başkanlığında Prusya, Rusya ve İngiltere'nin katılımıyla düzenlenen toplantı hangisidir? Arkadaşlar bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'dir. Unutmayalım. Fransız ihtilalinden sonra milliyetçilik akımıyla beraber Avrupa e, kendi sınırlarını ve imparatorluk yapısını korumak amacıyla bin sekiz yüz on beşte Metternich başkanlığında Viyana Kongresi'ni toplar e, ve e, imparatorlukların yapısını Fransız devrimine, Fransa'ya karşı korumaya çalışır. Cevabımız e, bu yönüyle Ceyhan olması gerekiyor.